Merhaba sayın izleyicilerim. Ben Doktor Şekip Altunkan. Yine sizi hipertansiyon konusunda bilgilendirmeye devam edeceğim. Lütfen beni takip ediniz.
Sayın hocam, kalp krizinin nedenleri nelerdir?
Gülizar Hanım, toplumda en çok ölüme neden olan, sakatlanmaya neden olan hastalıkların başında maalesef kalp krizi gelmektedir. Kalp krizi, kalpteki koroner damarlar dediğimiz kalbi besleyen damarların herhangi bir nedenle tıkanmasından oluşur. Biz damar sertliği dediğimiz genel bir tablo kalp damarlarında da olur ve kalbi dokusuna, hücrelere kan gidemez, beslenme olmaz, oksijen gitmez ve o dokular ölür. Bunun üzerine hastada enfarktüs dediğimiz kalp krizi gelişir. Kalp krizini yapan birçok faktör vardır. Bunların en başında da hipertansiyon gelir. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, kalp krizini hazırlayan faktörlerin başında da yüksek tansiyon gelir. Çünkü kalp damarlarındaki kireçlenmeyi, yani plakları oluşturan önemli faktörlerin arasındadır hipertansiyon. Bunların yanında işte sigara tüketimi, yüksek kolesterol, genetik risk, diyabet ve işte stresli hayat, bunların hepsi bir araya geldiği zaman zamanla kalp damarlarında kireçlenmeye neden olarak tıkanıklıklara yol açar ve kalp krizi dediğimiz tablo oluşur. Bazı çok nadir nedenler de var ama bunları bu kısa videoda açıklamak istemiyorum. Genel olarak söylediğim gibi kalp damarlarındaki tıkanıklıkla oluşur. Bunun da en önemli nedeni damar sertliğidir. Damar sertliğini de yapan faktörlerin başında da hipertansiyon, yani yüksek tansiyon gelir.
Peki hocam, kalp krizinin belirtileri nelerdir?
Şimdi Gülizar Hanım, kalp krizinin ilk en önemli belirtisi şu göğüs kemiği dediğimiz, hatta bazı yerlerde imam tahtası denilir. Göğüs tahtasında hissedilen ağrıdır. Bu ağrı genellikle kollara ve çeneye doğru yayılabilir. 15 dakikadan uzun sürer. Böyle bir ağrı olduğu zaman mutlaka en kısa zamanda bir sağlık merkezine başvurmalı veya ambulans çağırarak gereken müdahalenin yapılması gerekmektedir. En önemli belirtisi göğüs ağrısıdır.
Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Yani kısa süreli göğüs ağrısı değil. Kısa süreli göğüs ağrılara biz angina pectoris deriz. Genelde 5 dakikada kendiliğinden geçer ama 15 dakikadan fazla sürdüğü zaman bu kalp krizinin önemli bir belirtisidir. Risk faktörü olan, yüksek olan hastaların göğüs ağrısı hissettiği zaman mutlaka gereken önlemleri alarak sağlık kuruluşuna acile başvurmaları, daha doğrusu kendi başlarına gidemezler, mutlaka ambulans çağırarak hastaneye gitmeleri gerekmektedir.
Sayın hocam, kalp krizinden şüphe edildiği zaman hasta ve hasta yakınları ne yapmalıdırlar?
Şimdi o çok önemli bir soru Gülizar Hanım. Şimdi ben meslek hayatımda bunun çok olumsuz örneklerini gördüm. Şimdi hasta göğüs ağrısı olur, biraz hava açlığı olur, nefes darlığı olur. Hemen başlarlar oda içinde dolaştırmaya, kollarına girerler, işte kapı pencereyi açarlar nefes alsın diye. Böyle bir şey yapmaya gerek yok. Göğüs ağrısı olduğu zaman hasta hemen yatacak, müsaitse ambulans çağırıp kendini hastaneye gönderir. Yani hastaneye gitmeyi temin edecek. Hasta yakınları yanındaysa hemen uzatacaklar. 112 telefon açarak veya en yakın ambulans servisine arayarak acile gitmek için ambulans çağıracaklar. Yani ben işte gideyim dışarıda arabaya bineyim, arabayı taksi çağırayım, taksiyle gideyim gibi bir yanlışlıklar yapılması doğru değil. Bir şey olmayabilir ama olduğu zaman da çok ağır sonuçlar olur. Ben bu konuda çok olumsuz örnekler gördüm hayatımda. Yakınlarının yapması gereken hemen istirahate sevk etmek. Bu arada telefonla ilgili sağlık personelinin tavsiyelerine uyarak davranmalar lazım. Belki bir tablet aspirini yavaş olarak ağzına verip hastanın çiğnetmelerinde biraz biraz faydası olabilir. Bunu da unutmamak lazım. Ama yine telefonla sağlık kuruluşundaki veya 112'nin doktor tavsiyelerine veya ambulanstaki kişilerin tavsiyelerine göre davranmalarında fayda var.
Evet, konuyla alakalı son sorumuzu soruyorum. Kalp krizi sırasında hastanın kan basıncı nasıl olur?
Evet, bu da güzel soru. Ağır bir kalp krizi geçiriyorsa tansiyon düşebilir. Bunu unutmamak lazım. Özellikle kalp kasında ağır bir hasar olduğu zaman düşebilir. Ama hastaların önemli bir kısmında da bu göğüs ağrısıyla beraber bir panik ve korku hali olur. Bir de tabii kalp krizi de vücutta ağır bir strese neden olabilir. Bu takdirde tansiyon yükselmeleri de görürüz. Tansiyonlar 17, 18, 20'ye kadar çıkabilir. Bu gibi durumda da hemen ben ilaç alıp tansiyonu düşüreceğim diye düşünmemek lazım. Doktorun tavsiyesine göre, telefonla konuştuğu doktorun tavsiyesine göre davranarak bekleyip ambulanstaki görevlilerin müdahalesine zemin hazırlamak veya ambulanstaki görevlilerin müdahalesiyle hastaneye gitmesi gerekmekte.
Cevaplarınız için çok teşekkür ederiz hocam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Gülizar Hanım. Böylece kalp krizinden kısaca bahsettik. Beni izlemeye devam ederseniz hipertansiyonla ilgili başka bilgileri de dinleyebileceksiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.